Evet sevgili arkadaşlar, Zengin Borsacı Bülent Yiğitoğlu kanalıma hoş geldiniz. Ee, bugün size e, halka arzlardan bir tanesi olan BULLS Girişim Sermayesi Yatırım Ortaklığı hakkında bilgi vereceğim arkadaşlar. Arkadaşlar, BULLS Girişim Sermayesi Ortaklığı önemli bir şirket. Ee, neden önemli olduğunu şimdi anlayacaksınız. Bununla kısaca ilgili herkese söylemiş olduğu bilgileri bir tekrar edeyim. Ondan sonra neden önemli olduğunu da anlatayım arkadaşlar. on dört on yedi Şubat e, iki bin yirmi beş saat dokuz ile on yedi arasında on iki nokta on sekiz T L ile halka arz edilecek arkadaşlar bu şirket. Eşit dağıtım olacak ve yetmiş iki milyon beş yüz bin lot dağıtacak olup ayrıca e, aracı kurum da BULLS Yatırım Menkul Değerler. Yani şirket BULLS Girişim Sermayesi Yatırım Ortaklığı, aracı kurumu da BULLS Yatırım Menkul Değerler, yani kardeş şirket gibi anlayabilirsiniz arkadaşlar. Ana pazarda işlem görecek olup B U L G S koduyla işlem görecek. Bursa, Uludağ, Lüleburgaz, Gaziantep ve Samsun. B U L G S. yetmiş iki milyon beş yüz bin lotun, dikkat edin buraya, altmış sekiz milyon lotu sermaye arttırma yoluyla, yani şirketin kasasına girecek. Yani şirketin için kullanılacak bakın. yetmiş iki milyon beş yüz binin altmış sekiz milyon lotu. Çok güzel bir şey bu. altmış sekiz milyon lotu e, şirket kendi kasasına e, geçirdikten sonra dört milyon beş yüz bin lotun da patronun kasasına geçecek. Aslında bu da patronun kasası dediğimiz şey BULLS Holding. BULLS Holding e, oluyor arkadaşlar. Bu kısımda BULLS Holding'in kasasına girecekmiş. Gelecek olanın paranın yüzde kırkı, bakın yüzde kırkı savunma sanayi sektörü şirketlerine yatırım olacak. yüzde ellisi diğer sektörlerde faaliyet gösteren şirketlere yatırım olacakmış. yüzde onu da işletme sermayesi olacakmış. yüzde elli beşi yurt içi bireysel yatırımcıya, yüzde kırkı yurt içi kurumsal yatırımcıya ve yüzde beşini de şirket çalışanlarına dağıtacaklarmış. Eğer yüz elli bin başvuru olursa iki yüz altmış altı lot ve üç bin iki yüz otuz dokuz T L ödemeniz gerekecek. beş yüz bin lot başvuru olur, beş yüz bin kişi başvurursa seksen lot dokuz yüz yetmiş dört T L. iki nokta iki milyon başvuru olursa da on sekiz lot iki yüz on dokuz T L para ödemeniz gerekecekmiş. iki bin yirmi iki yılında hasılatları, brüt, e, hasılatları iki bin yirmi ikide otuz iki nokta yedi milyon lirayken iki bin yirmi üç yılında ise iki yüz yirmi üç milyon T L, yirmi üç nokta altı milyon T L brüt kar varmış. iki bin yirmi dördün dokuzuncu ayı, e, yani üçüncü çeyreği itibariyle de iki milyar brüt karı varmış. Yani, e, brüt karlarında bir yükselme bayağı var. Halka açıklık oranı yüzde yirmi yedi nokta sıfır beş. Halka arz iskontosu yüzde yirmi. Arz büyüklüğü ise sekiz yüz seksen üç milyon T L'ymiş arkadaşlar. T bir ve T iki kullanılmıyor, yani mutlaka yanınızda nakit paranız olması lazım ya da hissenizi satıp iki gün bekledikten sonra onun paraya dönüşmesi lazım. Öyle alım yapmanız ge-, lazım arkadaşlar. Katılım endeksine uygun değilmiş. İslami hassasiyeti olan, hassasiyeti olan arkadaşlarım bu şeye, şirketin halka arzına katılamazlar. Peki bu BULLS girişim sermaye ortaklığı ne iş yapıyor? Buraya kadar herkesin söylediklerini zaten üç aşağı beş yukarı aynı. Ama bazı insanların söylemedikleri, araştırmadıkları alan burası. iki bin yirmi bir yılında kuruluyor arkadaşlar bu BULLS Yatırım. Yüksek büyüme potansiyeli taşıyan, yenilikçi bir bakış açısına sahip girişimcilerin projelerine destek verme amacıyla hizmet ediyor. Amacı bu. Yani sen diyorsun ki benim bir projem var. Bu projem çok iyi ve geleceği hükmedebilecek bir proje ve bunu destekler misiniz? Hani siz melek yatırımcı diye tahmin ediyorsunuz, biliyorsunuz ya. Bir tane iş adamı alır, sen bir proje sunarsın. Ondan sonra o projeyi desteklerse o parası olan melek yatırımcı demek, parası olan zengin demek. Kişi ya da kurumlar demek. Benim böyle projem var dersin, bunu destekler misiniz? Onlar da araştırır, geliştirir, bundan para kazanır mıyız? Kanaat getirirse seni destekler. İşte ee, bu BULLS girişim sermaye yatırım ortaklığı da bu işi yapıyor arkadaşlar. Şimdi bu şirketin desteklediği bazı girişimciler var. Şimdi neleri destekliyormuş bu şirket? BULLS girişim yat-, e, sermayesi yatırım ortaklığı, onu daha iyi anlayın diye araştırdım, buldum. P P I Portföy Yönetim A Ş. Girişim şirketleri hisselerin alım satım işiyle uğraşıyormuş. Recreal Power Industry kendi lisansı ve patentleri ile yenilenebilir enerji sistemleri üretiyormuş. Sportis Spor Yatırım, sportif faaliyetlerle ilgili teknoloji odaklı varlıklara yatırım yapıyormuş. Terra Portföy Ludus Ventures en büyük oyun sektörü odaklı, en büyük oyun sektörü odaklı Girişim Sermaye Yatırım Fonu'nu destekliyormuş. Medias yeni medya teknolojileri. Hani borsada Maçkolik var ya, Maçkolik. Maçkolik'in yüzde elli birine sahipmiş bu. Dünyanın en hızlı büyüyen reklam pazarında faaliyet gösteriyormuş. Bir de bin akıllı e, ulaşım ve akıllı şehir teknolojileri var ya, bin bin. İşte onları da destekleyen bu BULLS girişim sermaye yatırım ortaklığıymış. Büyüyen şehirlerin ulaşım sorunlarına teknolojik çözümler ulaştırıyormuş bin bin. Onkosem vardı ya, Onkosem, Oncosem diye yazılıyor. İşte Onkosem e, onkolojik sistemler. Her çeşit mekanik, elektrikli ve elektronik cihazların sağlıkla ilgili alım satımı, yedek parçaların kiralanması, üretimi, Ar Ge yapılmasını gerçekleştirmekteymiş. Bu şirket otomatik kemoterapi ilaç hazırlama sistemi de yapıyormuş gibi işler. Güzel bir şirket. Buna katılacağım ve uzun yıllar bu şirkette kalacağım arkadaşlar. Yönetim kurulu üyelerine gelirsek, yönetim kurulu üyeleri hep ODTÜ mezunu. Neden ODTÜ mezunu diyorum ben? ODTÜ Türkiye'nin en yüksek puanlı alan üniversitelerinden bir tanesi. İşte ODTÜ'nün en yüksek puanla alması demek bu şirketlerin yönetenlerin çok zeki olması demek arkadaşlar. Zeki adamlar, araştıran, geliştiren, bulan insanlar mucittir. Yani yeni bir şeyler üretir. Kimsenin yapamadığını ya da yaptığını daha iyisini yapan insanlardır. İşte bu BULLS girişim sermayesi yatırım ortaklığı bunları, bu işi yapanları desteklemek için var. Sonra bunlar zengin olduklarında otomatikman BULLS girişim sermayesi yatırım ortaklığı zengin oluyor. Ki geleceğin teknolojilerini yönetiyorlar. Evet. Onun için BULLS girişim yatırım sermayesi çok güzel ama fiyatına bakmanıza gerek yok. Alacaksın. Düştükçe biriktireceksin. Lot adedini arttıracaksın. Şimdi ufak tefek düşmelerine, inmelerine, çıkmalarına bakmayın. Bir hissenin oturması bir yıl. Bir yıl oturduktan sonra bu şirket iyice iyi yerlere gider arkadaşlar. Evet, burada söylediklerim kesinlikle yatırım tavsiyesi değildir. Herkes kendi fikirlerini kendileri karar versin. Fikirlerini görsün. Ben sadece bilgilendirme amaçlı burada yapıyorum. Ee, hepinizi çok seviyorum. Kendinize iyi bakın arkadaşlar.